Da mərmi
Yani. Değerli kıymetli dostlarım.
Ha, Çətin
Hafif tutamak bulmam lazım. Hafif tutamak. Deştan.
Xoş olsun.
Abi buna açılık atmış salak ya.
Geytəsən?
Ya kanka siktir.
Ha, şəhərdəsən, ha?
Alanı al. Lan. Lan kompa.
Ha, lap lap lap.
Ya komp gitti vallahi, komp gitti ya.
Neçə gün mən səni aradım, o görüntü zəng elədim, gördüm.
Ay üçle be. Abi kompa araçlar geri abi.
Search for vehicles.
Ha, gah bir də görsən xətt vardı, xəttə girmişsən.
Allah Allah. Ha, biriniz şuradaki buggy'yi alıp birimizi alabilir mi?
Nəsə
Marked a location. Okay.
Sinirlendiriyorlar. Ye ye bum bum bum. Ude.
Allah.
Ya Allah.
Ha?
Ben buggy'li, ben buna bineceğim.
Hə, yox, elə bu vaxt.
No.
Hə, bu vaxt nəyəm?
Ben buna binerim aga.
No.
Buna scrim maçı yapıyoruz bak. Herkes.
Hə,
Ay.
bak,
Herkes bu buggy ile gitmesi yok mu scrim maçı gibi?
ya,
Thank you.
Üf.
sağ ol. Hop,
Lan.
sağ ol.
Ay. Bot musunuz? Botlar. Lan. Ya bu ne? Bu ne? Ay ağzını sıçayım ya.
Yəni pub yeməyi fikir desən.
Oy. Teşekkür ederim Abdullah. Eyvallah. Bayağı bir iyi. Bak. İşte ben bunu sevdim. Acaba takımın son kilini çok merak ediyorum. Ay Mosin mi? Ay Mosin alsam mı? Al.
Mosin alınır. Mosin çok kral bir silah moruk.
Enemies ahead!
At şunu al. Ay hafif tamak varmış. SKS'ye geri dön.
Let's go!
Ben SKS'yi nerede bırakmıştım? Ya mal. SKS.
No.
Geri zekalı. Bir dakika. Al. SKS.
Enemies ahead!
Oğlum bunlar tepeye gidiyor. Hayır lan. Abi istersen yukarı çık tepeye. Öyle daha kolay vuruluyor.
Tamam.
Abi. Güzel. Biz... Abi bizimkilere bak. Leşin şeyden attı. Ne yapıyorlar acaba? Bot yüklüyorlar galiba.
Bin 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 gidelim, bin gidelim.
Ne? Bak bu cidden Azeri. Abim Azeri. Abimiz Azeri. Abi 2 ile 3 numaranın yanına gidelim mi beraber?
Okay.
Tamam çok. Hadi gidelim.
Abi, ha.
Marked a location.
Oy. Bak.
Birileri var burada. Burada birileri
Aynen abi aynen.